Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Tabii ki de bugün etikettofaşk oynuyoruz. İlk kez etikettofaşk oynayacağım için sizlerle çok heyecanlıyım arkadaşlar yani ya. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir şey var oyunda. Oyunda arkadaşlar Ankara havaları açabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Ankara olanlara buradan selam olsun. Bu arada arkadaşlar yorumlara herkes nereden izlediğini yazsın. Valla ona göre onunla ilgili bir video çekmeye çalışırım. Biz çok konuşmadan girelim etiket tofaşımıza. Arkadaşlar bugün bu tırla, yani şu koca tırla, evet, yük taşıyacağız yani. Kısaca şöyle söyleyeyim. Neredeydi? Köy, evet. Hadi girelim. Arkadaşlar bu arada sesim çok iyi gelmiyorsa kusura bakmayın ya. Şu an Mobizen'den çektiğim için arkadaşlar birazcık sesim kötü geliyor. Evet, yüklendi. Bakın şöyle kornayı dinleteyim. Şöyle bir kornası var. Hemen iç kameramızı da geçelim. Skyne bu arada. Tamam. Buradan hemen geri geri geri. Saman alacağım oğlum ben.
Madem bozacaktın neden düzelttin?
Arkadaşlar reklamdan geçmeyeceğim tabii ki de.
Artık
Evet arkadaşlar. Reklamı atladık. Ben de yükümü aldım. Hop. Ve şöyle kameramızı da geçelim. Gördüğünüz gibi samanlarımızı aldık. Konuşamadım. Arkadaşlar ben size oyuna girmeden söylemiştim. Ankara havaları açılabiliyor diye, hemen açalım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ankara havaları ya. Hadi. Eyvah. Eyvah. Ya valla bu çok güzel oldu ha. Valla bak. Tüm Ankara Selam olsun. Bu şarkı için. Ya bu şarkı onlara gelsin. Kısaca söyleyeyim.
Garip idim ettim var ya, işten işe yaktım var ya. Bir gariptim ettim var ya, işten işe yıktım var ya. Senden gelen şerri hayra, yorarsam namerdim gayrı.
Uf. Abi daha çok yolumuz var ya.
Senden gelen şerri hayra, yorarsam namerdim gayrı.
Arkadaşlar bu arada bundan size belki Geometry Dash'e geçebilirim. Önceki videomu.
Yanarsan yalan dünya, her bir şeyin yalan dünya.
Arkadaşlar yok ya, çok da sarmıyor.
Aleme verdin sefayı, bir bana cefayı.
Ben videomun 4. dakikasındayım. Zaten siz de alttan bakabilirsiniz. Arkadaşlar sizin için geri Geometry Dash'e geçiyorum. Açılsın. Evet, açıldı. Dediğim gibi ben en son Dash'i bitirmeye çalışıyordum. Hadi devam edelim. Zaten yaptıklarımı Geometry Dash Part 1'de anlatmıştım arkadaşlar. Onu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu arada onu da söyleyeyim. O da bayağı iyi izlenmiş sizin sayenizde. Abi tabii benim de yani 60 abone bir kanalım yani tabii izlenecek. Bir izlenecek değil yani. Bu arada arkadaşlar en son attığım videolar hiç iyi izlenmemiş bu arada. 3 ve 1 izlenmiş. Niye öyle ki? Normalde patlaması gerek yani. Ama maalesef keşfete düşmedi. Çok garip. Ya abi vallahi o yerde benim sinirimi bozuyor. Burası kolay da. Orası benim çok pis sinirimi bozuyor. Vallahi bak. Siz de yüklediniz mi arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Siz yüklediniz mi bu arada? Yükleyenler bir yoruma gelsin abi valla. Bir yükleyenler yoruma yazsın. Bakalım kim oynuyor? Bakalım kim hangi level oynuyor? Bir de hangi level oynadığınızı da yazın ilk. İlk muhtemelen ilk leveli bitirmeye çalışırsınız. Ben muhtemelen öyle başladım. Çok da hatırlamıyorum. Ben neredeyse 2 senedir bu oyunu oynuyorum. Ama önceki Lite'da oynuyordum. Şimdi geri parayla indirdik. 60 TL vererek. Ve buna geçtik hesap olarak. Ne? Ne oldu oğlum?
Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Bastırın. Like atın. Bastırın. Oy. Hadi be oğlum, altın almıştım ya. Neyse arkadaşlar, şöyle bir çıkalım. Ne yapsam acaba? <laughs> Bakalım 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 bakalım. Aslında otobüs süreceğim de yok ya. Çok da sarmıyor o da. Arkadaşlar bu arada size de söyleyeyim. Arkadaşlar bir sonraki videoda ne çekeyim? Ama aklımda benim bir video türü var. Onu da söyleyeyim burada. Şimdi arkadaşlar siz bu videoya hangi şeyi Akinetör oynayacağım yarınki videoda muhtemelen. Ve hangi soruları sormamı siz yazacaksınız. Mesela sallıyorum. Spider-Man sor. Yani Spider-Man sor. Batman sor. Ondan sonrasında başka karakterler sor. Öyle yani. Bu arada böyle ünlü bir kanalsınız. 1000 abonesi falan varsa onda yani kendinizi böyle sorabilirsiniz. Ne oynasam ya? Neyse birazcık Minecraft oynayayım. Benim Minecraft'ım var. Hatta çok güzel bir villam var beyler. Beyler bayanlar, beyler bayanlar. İnşallah bu da fazla izlenir ya. İzlenir bence. Arkadaşlar bu da belki reklamları şey dur yani her reklamda durdurmak zorunda mıyım? O sırada evet diyenler <laughs> evet diyen tarih çakalar bu. Oğlum şaka yaptım. Gel sen de yüklen. Reklam durdurayım bari. Evet arkadaşlar, reklamı atladım neredeyse. Evet. Arkadaşlar bu arada oyunun adı Craft Master. Bu arada burada yazıyor 3D. Evet, oyna. Arkadaşlar benim haritanın adı da ZZGZ. Aa, bak buradan arkadaş edebiliyorsunuz.
Sunuculardan da var. Böyle bir sunucuya gelebilirsiniz. Arkadaşlar ilk önce şu bir benim arenayı göstereyim, yaptığım villayı. Ondan sonra yeni bir şey yapacağım. Yeni bir dünya oluşturacağım ve orada bir şeyler yapacağım. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi arkadaşlar. Şimdi siz bu videoya şey yazacaksınız. İsimlerinizi yazacaksınız. Ben de o ismi TNT'den yazıp patlatacağım. Nasıl fikir? Bence çok iyi. Neyse. Neredeyse yüklendi. Bu arada size belki şey yaptığını da gösteririm. Nasıl yapıldığını falan. Ama arkadaşlar benim açılıp kapanabilen bir merdivenim var. O çok uzun sürecek. Onu da ben çok bilmiyorum yani özellikle yani. YouTube'dan bakarak yaptım tabii ki. Yani çok da bilmiyorum, onu anlatamam ama benim açılıp kapanabilen bir tane şöminem var. Onu anlatabilirim. Tabii sen yüklenirsen. Arkadaşlar burada videom 10 dakika olmuş.
Kremamsı ve kek dolu bir kahve anında hazır.
Reklam çıktı arkadaşlar. 5 saniye izleyin, ne olacak?
Şu bir arada.
Neyse girelim. Arkadaşlar bir aydır yokum arkadaşlar. Bir aydır yokum. Zaten bunu önceki videoda söylemiştim. Onu da söyleyeyim. Onu da izlemediyseniz direkt izleyin. Evet geldik. Evet evimiz burası. Bakın. Açalım kapıyı. Arkadaşlar neyse anlatmaya başlayayım. Burası arkadaşlar şu arka tarafta havuz var. Burası pro atlama yeri. Burası noob. Burası da hackerlar için. Bakın havuza giriş de buradan. Burada katman kayası var. Şöyle burası da havuzumuz. Burada şezlonglar var. Burada ışıklarımız var. Neyse arkadaşlar. Aslında ben şuraya şu cam ekleyeyim. Yeni bir dekor olsun ya. Hatta şuraya da şöyle kapatacağım. Şöyle. Kapattım. Artık burası böyle bir yer. Hatta buraya da ben kapı koyayım. Şuradan. Şuraya kapı yazalım, çıksın hemen. Kapı şöyle. Demir kapı mı koysam ya?
Ya şundan koyayım işte, normal kapı. Evet. Kapımız oldu. Şuraları da şöyle camla kapattım. Neyse arkadaşlar, en içine girelim. Ha, bu arada size söylemiştim oyun yüklenirken. Benim açılıp kapanan bir merdivenim var arkadaşlar. İşte o da burada. Bu çok uzun arkadaşlar. Şöyle çıkıyorum. Çıktığımda geri şöyle kapatıyorum. Ve geri gidiyorum. Bu arada çok güzel bir gizli bölüm yaptım ben buraya. Bakın böyle. Buraya tabii ki de kırarak geliyorsunuz. Şunları kırarak. Ondan sonra bakın gizli geçitim nerede biliyor musunuz? İşte tam burada. Hiç dikkat çekmiyor var ya. Bayağı gizli. Girebilirsin. Ve buraya girmek için de ne yapmamız gerekiyor? Bu toprağı kırmamız gerekiyor ama bir dakika, ben buraya güncellemem lazım aga. <laughs> Şöyle.
Kremamsı ve keyif dolu bir kahve anında hazır.
Bu oyunda böyle arkadaşlar çok reklam çıkıyor.
Jacobs üçü bir arada.
Bu arada birazdan videoyu kapatacağım kaydını. Çünkü abi yeter yani, kaç dakikalık video oldu. Arkadaşlar geçitin girişine bakın. Patlar, T, K, R, K, Burada da bir sürü elmasım var adamın. Tabii ki şunu da şuraya koyayım. Eksik durmasın.
Neyse arkadaşlar, artık çıkayım. Şunların da hepsini temizleyeyim. Bayağı bir oyun oynadık. Ben de arkadaşlar artık yoruldum. Siz de yorulmuşsunuzdur. 3, 2, 1, kayıt kapan.